Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Yeni işten geldik de bir limonata yapayım dedim. Şöyle. Ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz? Bahçeden geldik. Akşam oldu burada.
Selamün aleyküm canlarım, cananlarım. Hayırlı akşamlarımız olsun, hayırlı günlerimiz olsun.
Şöyle temizlik yapıyorum.
Nasılsınız, iyi misiniz? Ben şimdi ne yapayım canlarım? Şöyle.
Evet arkadaşlar.
Biraz şuraya makarna suyu alayım. Az gelmiş bu. Şöyle. Makarna yapacağız canlar.
Evet arkadaşlar. Şöyle temizledim burayı.
Daha neler yaparsınız, neler edersiniz canlarım, cananlarım.
Şeker neredeymiş yani?
Şekerimiz Mahmut Bey. Şekerimiz bizim içeride getireyim bakayım.
Biraz şeker koyalım buna.
Ondan sonra canlar.
Evet arkadaşlar, biraz şeker koyacağız şimdi. Buna. Biraz şeker koyalım da. Şimdi makarnayla beraber yeriz. İçeriz makarnayla bunu.
Evet canlarım şöyle.
Üstünden alırsın şuradan.
Dur öyle olmaz. Ben bunu göz kararı koyayım canım. Öbür türlü kaşığını koyulmayacaktı. Sen tamam de.
Koy koy koy. Tamam.
Yine nereden baksan bir çay bardağı şeker koyduk. Adı neydi? Vişne suyu.
Vişne suyu. Adı vişne suyu arkadaşlar. Şöyle bunu kapattık.
Çalkala güzel yine.
Şöyle. Bir de silelim arkadaşlar. Şöyle.
Koy onu buzluğa da kaynasın. Şöyle.
Evet arkadaşlar. Biraz çalkalayayım şöyle.
Bunlar e, vişne susuz, e, limon e, ota içmeden duramazlar canlar. Asitli değil bunlar.
Oldu.
Neyse canlarım. Burada bizim bir zeytin kabımız vardı. Onu da yakayım. Daha ne yaparsınız, neylersiniz? Vallahi pek e, çalışmaktan bir yere gelemiyoruz. Böyle. Akşam ezanı ırmak kıyısında okunuyor. Geç kalıyoruz. Gittiğimiz yer yarım saatlik bir yol. Evden uzak. Çalışmaya gittiğimiz yerler. Çalışmadan olmuyor canlar. Şöyle. Bu fındık sözünü şurada bir ayın içinde ne yaptık yaptık kar. Bir daha fındık sezonu olmayacak. Kış yiyeceğimizi çıkaralım.
Şöyle canları yıkarsak daha makbule geçer. Şöyle. Evet canlarım. Burada da bizim şöyle bir köftemiz var. Makarna yapıyor. Makarnanın yanına da dedim bir köfte yapalım dedim canlarım. Buzlu ama ne zaman çözülür bilemeyiz. Şöyle. Burada makarna suyumuz da kaynıyor.
Domuzlar da bizim bahçede arkadaşlar.
Ee, evet canlarım. Şey diyorum. Sobaya alışmışım. Ben ocakta yemek yapmam kolay veriye. Ee, yorgunuz da. Dedim hadi böyle ocakta yapalım dedim bu akşam. Şöyle.
Oy.
Suyumuz da kaynadı.
Ana.
Şurada şöyle bir paket makarnamız var canlarım. Bu da bizim çöpümüz. Şöyle tuzunu da koyayım. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuz koyayım canlarım. Şöyle kaynasın bakalım.
Şu ekmeği keselim de.
İyi.
Ekmeği de keselim.
Keseriz. Evet canlarım. İsterse ben keseyim, bırak.
Ama kes tepsini de kes. Bir tepsi vardı burada.
Tamam tamam. Tamam canım. Dur dur. Sen karışma dur.
Aha. Aha. Ha, burada keselim. Daha iyi burası. Başına koyalım.
Evet canlar. Şöyle. Ekmeğimizi de şöyle keseyim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ekmeği kesik olmayacağım. Böyle olacak esasında.
Kesek olduğumuz yer mi oluyormuş?
Oluyor böyle daha şey oluyor. İşte.
Öbür türlü işli olmuyor mu?
Yok.
Nereden çıktı o?
Ekmeğin şeyine baksana.
Güzel yapmış. Ellerine sağlık. Köyümüzdeki fırıncı güzel yapar ekmeğimizi. Eskilerin fırını. Eskilerin fırıncıları canlar. Ekmeği böyle kesip hazır yine iyi oluyor. Canlarım. Şöyle.
Tuz attın mı suya?
Attım attım.
Evet canlarım. Şöyle. Fındık parçaları iyi ama değil mi?
Evlerinin yerinden iyi.
İyi tabi. Onun yeri çok daha taş, bayırdı bayır. Onun yerleri iyi. Fındığı güzel, toplaması iyi. İyi yani. Şöyle. Dur. Şöyle. Üç tane domates yiyecek mi?
Yok ya.
Niye üç tane getirdi? Kim getirdi bunu?
Ben geçtim de öyle geçtim de.
Öyle getirdi. Neyse ben sana üç domatesi yine doğrayayım da. Büyük tabağı yapayım ben onu. He? Şöyle. Bol soğanlı yine. Bence bu domatesler Fas'tan geliyor.
Bilmem.
Olabilir mi he? İnsana uygun verdiğine göre
Yok, Korgan'da da iyi.
e dedin ya elliden aşağı domates yok diye.
Bu domates Korgan'da yirmi lira.
Bu mu?
Bu Korgan'da yirmi lira. beş lira diye.
Hoy beş lira mı alıyor?
Ya buna on beşe almıştı bu.
He.
Korgan'da şofta da on beş liraydı. Şofta da on liraydı. Sergide de on beş liraydı bu. Sergide bunu on beşe satıyorlar pazarda.
Ne kadar pahalı.
Pazar onları. Ama manavlarda da yirmi lira bu.
Salça yapsam bile bir şeye yaramıyor bunlar.
Yok.
Baksana şu an ne biçim.
E bundan varmış orada.
Olabilir de yani hiç beğenmedim. Yeşil yeşil. Damarları var.
Yumurta da çok pahalanmış. yüz beş lira diye Korgan'da diyorlar.
O.
Orada da yüz yirmi beşe vermiş.
Verir mi? Hayır.
Adam kar yapacak tabii. yirmi lira.
Yani. Ta nereden beri gidiyor. Bu domatesi doğrasam acaba ya? Neyse. Yenir herhalde. Şöyle. Şöyle domatesimi, soğanı, bol soğanlı Kenan da sever, biz de severiz.